Herkese merhaba. Bugünkü bölümümüzde 2004 model aracımıza ait teneke jantımızı kumlayıp boyayacağız. Gördüğünüz üzere bu jant oldukça kötü durumda. Artık şu kenarlardan oksidasyon sebebiyle hava kaçırmaya başladı. Jantımızın sibobunu yenilediğimiz halde tabii ki de lastikte patlak olmamasına rağmen hava kaçırmaya devam ediyordu. Bunun en büyük sebebi jantın kenarındaki bu pas. Jantın kenarı çok berbat durumda. Jantta herhangi bir deformasyon olmadığı için eğiklik, yamukluk ve balans bozukluğu. O yüzden ben bu jantı kullanacağım. Jant tamamen kumlanacak. Ardından son kat jant boyası atacağım. Ve son olarak da lastiğini takıp arabamızın üzerine takacağız lastiği. İçini de göstereyim ben size şuradan. Jantın içi de bayağı paslı ve kirli görünüyor. İşte olayımız bu. Yani ne yapalım? Muhteşem oldu. Jantımızın işlemleri tamamlandı. Jantımızı da yakından size göstermek istiyorum. Yaptığımız boyanın kalitesi bu. Kumlama ve epoksi boyaya daldırma sonrası oluşan yüzey kalitesi bu şekilde arkadaşlar. Özellikle de lastiğin temas ettiği yüzeyler son derece temiz oldu. Takdir edersiniz ki bu lastik 2004 model bir araca ait. Yani 16 yıldır yollarda. Her türlü zorlu hava koşullarında kullanıcılarına hizmet vermiş bir jant. Biraz bazı yerlerde akmalar meydana geldi. Ama benim istediğim boya kalitesi sonuçta elde edildi. Ve ikinci husus da şu, biraz daha fazla kumlamaya tabi tutsaydık daha düzgün bir yüzey elde edebilirdik. Size şuradan göstereyim. Temiz çıkan yüzeylerin aşırı pürüzlendirileceğinden çekindiğim için ikinci bir kumlamaya tabi tutmadım. Boya kalitesi bayağı güzel. Diğer jantlarım biraz daha temiz çıktı. Bu en kötü durumda olan janttı. Diğer jantlarımı ben kendim sprey boyayla boyadım. Dion'un akrilik astar boyası. Bu boyanın şöyle bir özelliği var. Bakın nozulun yapısını görebiliyor musunuz? Bu perdeleme atıyor boyayı bu şekilde. Düzlemsel olarak atıyor. Noktasal atmıyor yani. Tek bir noktaya püskürtmüyor. Çok hoşuma gitti gerçekten. Tavsiye ederim bunu. Akrilik astar boya bu.
Ve ardından da yarı mat jant boyası. Bu dekoratif amaçlı diye geçiyor ama jantta da kullanılabiliyor. Mat bir boya. Çok güzel bir görüntü veriyor bu. Siyah mat. RAL kodu da 9005. Diğer jantlarımı ben o şekilde boyadım. Şimdi gelelim işin maliyet boyutuna. Ben bu jantlarla niye bu şekilde uğraştım? Aynı jantın ikinci elleri piyasada 300-400 lira gibi fiyatlara satılıyor. Onlar da benim jantım kadar aşağı yukarı paslı olacaktı. Yine işlemden geçmeleri gerekecekti. Onun yerine aşağı yukarı 200 TL bir maliyetle ve kumlamaya da tabii para harcamadım. Jantlarımı yine sıfır gibi yaptım. Yüzey kalitemiz bu. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dostlarınızla paylaşın. Bir sonraki bölümde mezin siyah olan aksamını boyamayı düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.